Merhaba arkadaşlar. Dörtte dörtler bayramda evde şeklinde her tarafta yayın yapıldı. Fakat bu gerçekleşmedi. Neden? Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaştırmış oluruz. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Arkadaşlar, bu haberler yapıldığında da söylemiştim. Yani yirmi bin kişiyi hemen tak diye dışarı çıkartmak o kadar kolay iş değil. Bir sürü prosedür var. İnfaz hakimliğinin yapması gerekenler var. Ee, yine cezaevi infaz bölümünün yapması gerekenler var. Bir sürü bir sürü işte açığa gönderilip orada yeniden işlem yapılması gereken, kolay iş değil. Bana gönderilen yorumlardan birisinde hatta e, ne paylaşmıştım? Bizi hemen izne gönderdiler demişlerdi. Yani yetişmeyecek, bari insanlar hemen izne gönderelim, bayramı evde geçirsinler şeklinde uygulama yapan cezaevleri de olmuş. Yetiştirmek çok zor. Çok zor demiştim. Fakat bir ihtimal ne olabilir? Hani çok önceden bu yasa kesin gelecek. Şimdiden bütün hazırlıkları yapın. Hani imzaya kalsın bu iş şeklinde bir e, talimat gittiyse o zaman bir ihtimal olabilir demiştim ve olmadı. Yetişmedi. O videoda da söylediğim gibi artık bir bayram daha kaçırmış oldunuz. Yani o kadar da üzülmeye gerek yok. Umutsuzluğa kapılmaya da gerek yok. Hani niye çıkmadılar, çıkmayacaklar mı yoksa? Artık insanlar her şeyi bekliyorlar yani. Son anda sanki bir şey olacakmış da gelemeyeceklermiş gibi düşünüyorlar. İnsanlar o hale geldi şu anda. Siz yine de umutsuzluğa kapılmayın. Eğer gerçekten e, hak ediyorlarsa, şu anda e, şartları karşılıyorlarsa bayramdan sonra çıkacaklardır illaki. Bir gün sonra, iki gün sonra, her neyse kesin çıkarlar. Ama bakın ben o kadar video paylaştım. O videoları boşuna yapmıyorum. Diyorum ki kesin çıkacak zannedersiniz ama şu şu durumdaysa çıkamaz diyorum. Sonra hüsrana uğramayın. O videoları izleyin. Onlara bakın. Orada ben, ya benim boş konuştuğumu gördünüz mü? Ben bir şeyden bahsediyorsam o durumda olacak binlerce kişi var demektir. Yarın hüsrana uğramayın. İçerideki yakınınız da hüsrana uğramasın. İki gün sonra evdeyim derken iki ay, üç ay, beş ay daha yatmasın içeride. Bilsin ne kadar yatacağını, ona göre kendisini hazırlasın. Siz de kendinizi ona göre hazırlayın. Yani o videoları izlemeyip buradan yorum yazdığınızda o kadar çok fazla aynı soru geliyor ki ben onlara tek tek cevap verme ihtimalim yok zaten arkadaşlar.
Ama gerekli olan her şeyi biliyorsunuz videolarla anlatıyorum. Ve özellikle de ne yapıyorum? Çok uzun video paylaşmak yerine videoları hazırlıyorum. iki, üç, beş her neyse. Ee, daha kısa videolar yapıp sizinle alakalı, alakalı olan videoyu izleyin. Yani kendinle alakalı bölümü bulana kadar bütün videoyu on üç, on dört, on beş dakikalık videoyu izlemeyin diye bu şekilde kısa kısa peş peşe videolar atıyorum. Bakın başlığa veya işte, e, video küçük resmine, oradan ha tamam bu beni ilgilendiriyor deyip onu izleyebilirsiniz. Beni çok daha fazla uğraştırıyor ama daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz.